Değerli arkadaşlarım, bu fakir milletin, bu fakir milletin, bu fakir milletin paralarıyla okullarda İngilizce öğretiyorlar mı? İşgalci düşmanın yarım milyon, Çanakkale'de olmak üzere 2,5 milyon ecdadınızı kesmiş, şehit etmiş. İşgalci İngiliz'in, işgalci Fransız'ın, işgalci İtalyan'ın dili okullarda okutuluyor mu? Okul okutuluyor. Arapça deyince irtica diye bağırıyorlar. Görüyor musunuz hainliği? Kürtçe deyince irtica diye bağırıyorlar, bölücülük diye bağırıyorlar. E bu İngiliz gavurununkini okutuyorsun da, bu Fransız gavurununkine müsaade ediyorsun da, bu İtalyan, bu Alman gavurunun diline müsaade ediyorsun da, e benim Arap kardeşimin dilini de bıraksana. Benim Boşnak kardeşimin dilini de bıraksana. Benim Arnavut kardeşimin, benim Kürt kardeşimin dilini de bıraksana. Sanki ikide bir de çıkıyor Kemalist, laik, sağcı ve solcular. Efendim Araplar bizi arkadan vurdu diyorlar. Nereden vurdu? Sanki Çanakkale'yi Suudlar işgal etti. Bak yavrulara sen. Sanki İstanbul'u Suriyeliler işgal etti. Sanki Maraş'ı, sanki Adana'yı Irak'taki, Suriye'deki Araplar işgal etti, öyle mi? Kim işgal etti buraları? Dolayısıyla Şerif Hüseyin'in emrindeki ailesindeki bir avuç adamın ihanetini bütün Araplara mal etmek, bütün bir Arap dünyasını, İslam dünyasını, Kürdünü, Türk'ünü Türkiye düşman etmek istiyorlar. Siz zannediyor musunuz ki bunlar Türk'ü seviyor? Türk olmayan Türk'ü sever mi? Müslüman olmayan Türk'ü sever mi?